Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlerle şöyle iki renkle yapılan lif modeli paylaşacağım. Modelimize başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak bizleri takibe alabilirsiniz. İlk olarak beyaz ipimizle başlıyoruz. Şöyle beyaz ipimizle zincir çekerek başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. İlk zincire batıyorum. Şöyle sabitledim. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Buraya bir tane fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Aynı yere bir fıstık daha. Kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar bir fıstık. Kapattım. Bir zincir, bir fıstık şeklinde yuvamızı dolduruyoruz. Kapattım. Bir zincir, bir fıstık, kapattım. Bu şekilde toplamda on iki tane fıstık olana kadar devam ediyoruz. Aralarda bir zincir, on iki tane de fıstık yapacağız. Şöyle sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kapattım. Tekrar bir zincir, bir fıstık. Kapattım. Bir zincir çektim. Yine sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. <clears throat> İlk yaptığım fıstığın tepesine şöyle sabitledim. Bir zincir çektim. İpimi koparttım. Diğer rengime geçiyorum. Yeşil ipimle bir zincir çekiyorum. Şöyle fıstık, iki fıstık arasına girdim.
İpimi buraya sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya bir fıstık şöyle yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi yandaki fıstık arasına giriyorum. Bir fıstık kapattım. Bir zincir. Tekrar yandaki fıstığa giriyorum. Yine buraya da bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Yandaki fıstık arasına girdim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Aynı yere bir fıstık daha kapattım. Bir zincir çektim. Bakın. Şöyle bu ikili olanlar köşe kısımlarımız olacak. Aralarda iki tane tekli olarak yapıyoruz. Bu ikili olanlar da dört köşede olacak. Bir zincir çektim. Yandaki fıstık arasına girdim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir, diğer yana geçtim. Buraya da bir tane fıstık kapattım. Bir zincir çektim. Sıradaki fıstık arasına girdim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir, aynı yere bir fıstık daha. Kapattım. Bakın üçüncü köşemizde yaptık. Bir zincir, diğer fıstık arasına girdim. Kapattım. Bir zincir, sıradaki fıstık arasına girdim. Kapattım. Bir zincir, sıradakine giriyorum. Yine buraya iki tane fıstık yapacağız. Fıstığı yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. Aynı yere bir fıstık daha. Kapattım. Bakın dört köşe yaptık. Bir, iki, üç, dört. Bir zincir çektim. Sıradaki fıstık arasına girdim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir, diğer fıstık arasına bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın şöyle tepesine sabitledim. Fıstık arasına giriyorum. Şöyle kapattım, bir zincir çektim. Şimdi buraya bakın, ikili olan fıstıklara iki tane yapıyoruz. Diğerlerine hep birer tane yapacağız. Şimdi ikili fıstık arasındayız.
İlmeğimi genişlettim. Buraya bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir çektim, aynı yere bir fıstık daha. Kapattım. Bir zincir çektim. Bakın sıradaki boşluğa giriyorum. Bir fıstık, kapattım. Bir zincir çektim. Sıradaki fıstık arasına giriyorum. Kapattım. Tekrar bir zincir. Diğer boşluğa, bakın diğer boşluğa fıstık arasına girdim. Buraya da bir tane fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Sıradaki fıstık arasına giriyorum. Buraya da köşe kısmımız olduğu için iki tane aynı yere fıstık yapıyorum. Köşe kısımlarına dediğim gibi ikişer tane fıstık yapacağız. Bakın arkadaşlar. Şöyle köşe kısmına iki tane yaptım. Diğer köşe kısmı da burası. Buraya da iki tane yaptım. Bir önceki sırada bakın iki tane tekli fıstığımız var. Üst sıraya geçince de üç tane oldu. Bir sonraki sırada da dört tane fıstığımız olacak. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Köşelerde iki tane batmayı unutmayalım. Toplamda üç sıra olacak. Bakın burada iki tane fıstık oldu tekli. Burada şimdi en son sıramız üç tane oldu. Daha sonraki üç sıraya geçince de şöyle dört tane tekli fıstığımız olacak. Köşe kısımlar dediğim gibi yine ikili olarak devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle motifimi bitirdim. Dediğim gibi en son sırada iki tane fıstıktan sonra bir, iki, üç, dört tane tekli fıstık yaptım. Şu şekilde dört tane motifimiz olacak. Daha sonra beyaz ipimi alıyorum. Beyaz ipimizle birleştirme yapacağız. Evet, şöyle şu şekilde kare şekli vererek birleştirmemizi yapacağız. Şimdi ilk olarak iki tane ile başlayalım. İpimize bir zincir çektim. Daha sonra ikili olan fıstık arasına giriyorum. Diğer <clears throat> şöyle baktığımız zaman ikisini de ters kısmı şöyle yapıştırıyoruz birbirine. Bakın iki tarafta bu şekilde düz kısım bize bakacak. İkili fıstık arasına diğer taraftan da girdim. Şöyle kapattım. Bir zincir çektim. Buraya bir fıstık yapıyorum. İkisine de batıyorum. Kapattım.
Bir zincir çektim. Şöyle fıstık arasında bakın şu şekilde sıradaki boşluğa giriyorum. Alttaki de aynı şekilde olacak. Tekrar bir zincir, buraya da bir fıstık kapattım. Diğer fıstık arasına girdim. Kapattım. Bir zincir, tekrar buraya da aynı şekilde sırayla boşluklara batarak hem fıstık yapıyoruz hem de birleştirmemizi yapıyoruz. Kapattım. Bakın sıradaki boşluğa batıyorum. Kapattım. Tekrar buraya bir fıstık. Kapattım. Sıradaki fıstık arasına girdim. Kapattım. Bir zincir, tekrar buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Sıradaki boşluğa girdim. Alttaki de aynı hizada olacak şekilde ikisine bir batıyorum. Bakın görüntü bu şekilde. Buraya bir fıstık kapattım. Şimdi bakın ikili olan kısma batıyorum. Kapattım. Şimdi diğer motifimi alıyorum. Bunun da ikili olan kısmını diğerini bırakıyorum. Şimdi bu ikisiyle devam edeceğiz. Şöyle bakın bu ikili olan kısmı yine buradan da batıyorum. Bakın üsttekine battım. Alttakini de aynı şekilde ikili olan kısma battım. Buraya bir fıstık kapattım. Şöyle sıradaki boşluğa sabitledim. Bir zincir, buraya bir fıstık kapattım. Sıradaki boşluğa alttakiyle beraber kapattım. Bakın bu şekilde fıstıklarımızı hem yapıyoruz hem de birleştirme kısmını yapıyoruz. Burayı da yine ikili fıstık, köşe fıstığa gelene kadar yapıyoruz. Tekrar bir fıstık kapattım. Sıradaki fıstık arasına batıyorum.
Köşeleri de şu şekilde sabitledim. Bakın bu şekilde. Şimdi bu kısmı da yapacağız. Aynı şekilde burada yaptığımız gibi burayı da yapacağız. Bunun için burada ipimi koparttım. Burada bir zincir çekiyorum. Şöyle iki tane olan fıstık arasına girdim. Aynı şekilde diğer motifte de ikili olan fıstık arasına girdim. Buraya sabitledim. Bir zincir çektim. Aynı işlemi burada da yapıyoruz. Bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Diğer fıstık arasına battım, kapattım. Bu şekilde arkadaşlar diğer yaptığımız fıstıklar gibi aynı şekilde fıstık yapıyoruz, kapatıyoruz. Diğer fıstık arasına girdim. Tekrar bir fıstık kapattım. Kapattım. Sıradaki fıstık arasına girdim. Bakın şimdi orta kısma geldik. Orta kısımdayız. Bakın burada batıyorum. Alttakinin de aynı hizada aynı şekilde battım. Daha sonra bakın şu köşe. Bakın burada da açık olan kısmın tam ortasına buraya da batıyorum. Aynı şekilde diğer açık olan kısma da tekrardan batıyorum. Orta kısmı sabitlemek için buraya bir fıstık yaptım. Kapattım. Yine köşe kısmına gelene kadar <clears throat> fıstıklarımızı yapıyoruz.
Diğer fıstık arasına girdim, kapattım. Bir fıstık daha. En son köşe kısmına batacağız şimdi. Ortaya battım, diğer motifin de köşe kısmına battım. Bakın bu şekilde. Şimdi buradan şöyle ortaya şu tekli olarak bir defa battım. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık. Şöyle sıradaki fıstık arasına girdim. Bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, karşıya bir. Bu şekilde etrafını ikili olarak topluyoruz. Tepeye bir, karşıya bir. Kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye, karşıya. Tepeye, karşıya, kapattım ikisini birden. Bir zincir çektim. Tekrar bir tepeye, bir tane karşıya batıyorum. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bir fıstık yaptım. Bir de karşıya yaptım. İkisini birden kapattım. Şimdi köşe kısmına geldiğimiz zaman köşeler büzüşmemesi için hep farklı şekilde yapıyoruz. Burada da yine tekli olarak bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar tepeye bir fıstık daha. Bir, iki, üçüncü fıstık dibine batıyorum. Bir fıstık daha yaptım. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın köşe kısımları hep bu şekilde olacak. Tekrar bir fıstık, Karşıya girdim, bir fıstık daha. İkisini birden kapattım. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar tamamlayalım. Köşe kısımları da gösterdiğim gibi yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle kenar motiflerden sonraki beyaz ipimizle kutu tekniğiyle ilerledik. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş sıra olana kadar yaptım. Normal ikili olarak kutu tekniğiyle ilerledikten sonra kenar oyası için yeşil ipi kullandım. Şöyle fıstık arasına ipimizi sabitliyoruz. Daha sonra ilmeğimi genişlettim. Buraya bir tane fıstık yaptım. Kapattım. Sıradaki fıstık arasına girdim, sabitledim. Buraya bir fıstık kapattım. Sıradaki fıstık arasına girdim, kapattım. Bu şekilde etrafını tamamladım. Her fıstığın tepesine bir fıstık yapıyoruz. Bakın yaptım. Köşe kısmında da bakın. Yine sıradaki fıstığın tepesine battım, kapattım. Bir fıstık yapıyorum, kapattım. Sıradaki fıstık arasına girdim, kapattım. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Fıstık yaptım, kapattım. Sıradaki fıstık tepesine sabitledim. Bakın iki fıstık arasına sabitledim. Tekrar olduğum yerde bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Diğer sıradaki fıstık arasına giriyorum. Kapattım. Bu şekilde arkadaşlar etrafını tamamlayana kadar devam edelim. Bu şekilde yine çok kolay, çok da güzel bir lif modeli oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.